Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Beşiktaş'ın gündeminin ilk maddesi transfer. İkinci maddesi de transferleri bir an önce kampa yetiştirmek ve yirmi beş yirmi altı Temmuz tarihlerinde gerçekleşecek olan Konferans Ligi ikinci ön eleme maçlarına güçlü yeni bir kadroyla çıkmak diyebiliriz. Evet, Beşiktaş bu manada transfer çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürüyor. Aslında Şenol Güneş hangi bölgelere ne tür oyuncu istediğini, hatta isimleri de zikrederek yönetime iletti ve yönetim de bu manada çalışmalarını sürdürüyor. Hem Ahmet Nur Çebi hem Ceyhun Kazancı bu ilişkileri yürütmeye çalışıyorlar. Yeni sezon için ne yapılacağı konusu bugünden planlanmış vaziyette. Şunu anlatmaya çalışıyoruz. Bir kere Beşiktaş beş tane oyuncu transfer edecek. Bir kere öncelik bu. Ama bu beş oyuncu doğrudan on bire girecek tarzda beş oyuncu olacak. Onu söyleyelim. Ben iç transferle ilgili konuları daha ikinci plana bırakarak bugün o beş transfer dediğim oyuncular hangi bölgelere ve öncelikleri kimler, onları sizlere paylaşmaya çalışacağım. Ee, önce şunu söyleyelim. Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum. Beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkının bizim için değerli olduğunu, Beşiktaş videolarının daha bir geniş kesime ulaştığını da bu vasıtayla söylemem gerekiyor. Hemen geçelim. Ne istiyor Beşiktaş? Beşiktaş bir kere stoper istiyor. İkincisi bir on numara istiyor Şenol Güneş. Ee, altı ve sekiz numarada istekleri arasında. Sol kanada net bir oyuncu isteği var ve santraforda özellikle sıkıntı Cenk Tosun'un sakatlığı sonrası bir yerli santrafor sıkıntısı olduğu için de bir yerli santrafor konusunda çalışmaların sürdüğünü net bir şekilde vurgulamamız gerekiyor. Şimdi hemen başlayalım İsterseniz stoper bölgesinden. Bu noktada birinci adaylar belli. Görüşmeleri de sürüyor. Hemen onlarla ilgili bilgi aktaracağım. E, sonrasında da eğer olmazsa diğer adaylar konusunda ne tür çalışmalar yapılıyor onlardan da bahsetmeye gayret edeceğim. Şimdi öncelikle e, şuradan başlayalım stoper konusunda. Çünkü Saiss'in gitme ihtimali yüksek. Yani İngiltere'ye gitmek için izin istiyor. Beşiktaş da ona önce beş milyon euro dedi, sonra da dört milyon euroya razı olduğunu söyledi. Yani Saiss gidecek. Dolayısıyla Bir sağ stoper ihtiyacı çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. Niye bir sağ stoper ya da iki sağ stoper? Çünkü Tayyip Talha e, Sanuç'un dönüşü Ekimleri bulabilme ihtimali çok yüksek. Onun için de sol tarafta Omar Colley var. Emrecan uzun anda orayı yedekleyebilecek durumda ama sağ tarafta şu an itibariyle Saiss giderse Wellington da gidiyor. İki tane sağ stoper. En az bir sağ stoper olması gerekiyor. Bu manada Beşiktaş Daniel Amartey ile görüşmelerini yaptı. Onay da aldı ama transfer öyle enteresan, yani bir numaradaki oyuncudan bahsediyorum. Öyle enteresan bir süreç ki tam o sırada işte Avrupa'dan başka kulüpler devreye giriyor. Çünkü e, bu oyuncular Leicester City'nin oyuncusu. E, özellikle Alman Ligi devreye girdi. Leipzig ve Schalke devreye girince oyuncunun kafası karıştı. Oysa Gana basınına çok net bir şekilde Beşiktaş'la anlaştığını itiraf etmiş. Hatta kartal e, emojisi de koymuştu. Şimdi orada bir temel sıkıntı var. Onu söylememiz gerekiyor. Ama hala Amartey bir numarada. Onun dışında iki numarada Yerry Mina'nın e, olduğunu söyleyelim. Yerry Mina da yine Avrupa'da teklif bekleyen e, oyunculardan bir tanesi. Bu arada Beşiktaş'ın sözleşmesi biten oyuncular üzerinde daha fazla yoğunlaştığını da söyleyelim. Bu manada hem Daniel Amartey'nin sözleşmesi bitti hem Yerry Mina'nın. O da bir sağ stoper Everton'da. E, menajeriyle görüşme gerçekleşti ve ciddi manada da aşama kat edildiğini Yerry Mina ile söyleyelim. Ve e, son olarak da üçüncü bir isimden bahsedeceğim. Yani Beşiktaş'ın eski aşkı depreşti desek yanlış olmaz. Tormena'dan bahsediyoruz. Braga'nın oyuncusu, yirmi yedi yaşındaki oyuncu. E, devre arasında da istemişti e, Beşiktaş, onu olmamıştı. Onun bir buçuk yıllık bir e, sözleşmesi var. kırk maç oynadı, bir gol, bir asisti var. Sağ stoper olarak yaklaşık üç buçuk milyon euro civarında bir rakama çözülebilme olasılığı var. Şimdi tekrar edelim. bir Amartey, iki Yerry Mina, üç e, Tormena şeklinde bir sıralama yapalım stoper bölgesi için. Gelelim e, orta alan bölgesinde neler? altı sekiz numaralarda. Orada bir numaradaki aday Kondogbia. Atletico Madrid'li oyuncunun bonservisi için Atletico Madrid sekiz milyon eurodan kapıyı açmıştı. Fakat aldığımız istihbarata göre aşağı yukarı beş milyon euroya kadar indi. Çünkü neden? iki bin yirmi dörtte sözleşmesi bitiyor ki bu da Ee, önemli bir konu. iki bin yirmi dörtte sözleşmesi biten bir oyuncunun bir yılı var demektir. Sorun ne? Sorun maaş. dört buçuk milyon euro maaş alıyor. Beşiktaş iki buçuk milyon euro teklif ediyor ön liberoya, Kondogbia'ya. Ee, bu noktada bir anlaşma zemini oluşturmaya çalışıyor Beşiktaş. Burada da oyuncu bir yurt dışı e, arayışı, daha doğrusu hani e, İspanya'da kalmak, İngiltere, Almanya vesaire gibi beş majör ligde bir arayış içerisinde. Eğer o gerçekleşmezse Beşiktaş'ta biraz daha yukarı çıkarak Kondogbia'yı Alma ihtimali yüksek. Zaten bu manada Kondogbia'nın dışında Miha Zajc'ın da altı sekiz için e, alternatif olduğunu, o manada da Beşiktaş'ın menajerinden e, henüz e, daha doğrusu Miha Zajc'ın menajerinden haber beklediğini, henüz o haberi alamadığını söyleyelim. E, ve e, gündeme bir isim daha girdi. E, bu e, altı sekiz, özellikle sekiz numara oynayabilen merkez orta saha Daler Kurzayev'den bahsediyoruz. Zenit'in oyuncusu. E, bu sezon totalde otuz beş maç beş gol yedi asistle oynadı. Merkez orta saha oyuncusu. E, güncel piyasa değeri on milyon euro ama sözleşmesinin onun da bittiğini söyleyelim. Sözleşmesi biten oyuncular Beşiktaş'a ve pek çok takımımıza daha cazip geliyor. Onu da özellikle vurgulamamız lazım. Şimdi bu arada atladığımız bir stoper daha var. O da gündeme geldi ama ihtimali düşük olduğu için ben bu altı sekizin arasından e, sıyırıp onu da size en azından bilgi olarak aktarayım. Çünkü ihtimali düşük. Neden ihtimali düşük onu da söyleyeceğim. Isak Hien'den bahsediyoruz. Hellas Veronalı oyuncu. Neden? Kamuoyuna yansıdığı için söylüyorum. iki bin yirmi altıya kadar bu stoperin sözleşmesi var. Dolayısıyla böyle bir stoperi alabilmek çok kolay değil. Ee, onu özellikle söyleyelim. Yani sona kaldı. Belki orta alanın içerisine kaldı. Şimdi e, Kuzyaev'den bahsettik. E, Zenitli oyuncudan. E, Miha Zajc konusundan da bahsettik. Menajerinden Beşiktaş e, son kararı bekliyor. Gelelim e, o on numaraya. Biliyorsunuz Şenol Güneş on numaralı oyunu seviyor. Bir ara Yusuf Yazıcı gündeme geldi. E, ama e, ondan daha önde bir oyuncu, daha e, formda bir oyuncu olarak e, Davy Klaassen isminden size bahsetmiştim. Davy Klaassen gerçekten de önemli bir oyuncu. Onu e, daha önce de anlattığım için çok detaylı bir şekilde anlatmak istemiyorum. E, onu özellikle söyleyeyim. Detaylı anlatmak istemiyorum dememin sebebi şu, tekrar tekrar olmasın diye. Biliyorsunuz Davy Klaassen Ajax'ta oynuyor e, ve on numara oynuyor ve gerçekten de bugün modern on numara diyebileceğimiz yapıya çok e, sahip. Yani on oynatırsınız, sekiz oynatırsınız. Böyle e, istediğiniz şekle getirebileceğiniz bir oyuncu olduğunu söyleyelim. Bu arada Ajax deyince e, hemen bir ekleme daha yapalım. E, Florian Grillitsch ismi de Beşiktaş'a yazıldı. E, onu söyleyelim. Beşiktaş'a yazdılar ama Beşiktaş'ın ön libero olarak, ama Beşiktaş'ın henüz o noktada herhangi bir e, isteği olduğunu olduğu bilgisi, istihbaratı bana ulaşmadı. E, Florian Grillitsch'i de bir küçük olarak, ekleme olarak sizlerle paylaşmak istedim. on numarada az önce söylediğim gibi Davy Klaassen'in yanında e, Lanzini ismi öne çıktı. Lanzini ismi. E, çünkü Lanzini ile ilgili şöyle söyleyelim. Menajeri E, Herman Berman'la e, Ceyhun Kazancı arasında bir görüşme gerçekleşti Lanzini için. O on numara Arjantinli oyuncu, e, kısa boylu, çabuk e, ve bitirici bir orta saha, on numara oyuncusu orta sahada. E, iki bin yirmi üç onun da sözleşmesinin bittiği yıl. iki yıl kulüp opsiyonunu uzatma var ama o gerçekleşmeyecek gibi görünüyor. otuz yaşında West Ham'lı oyuncu bu sezon yirmi üç maçta üç gol bir asistle oynadı. E, Lanzini ismi şu anda on numara için Davy Klaassen'le önde olan iki isimden birisi. Onu özellikle vurgulayalım istedim. Şimdi geldik sol kenar oyununa, oyuncusuna. Sol kenarda ilk sırada Borini var. Ama Borini'yi bir türlü çözemediği için Beşiktaş, çünkü Türkiye Ligi'ni tanıyan bir oyuncu, çözemediği için Ante Rebic'e yöneldi. Onu söyleyelim. Ante Rebic Milan'da oynuyor. Milan onu bonservisiyle vermek istiyor ve bonservisi için beş milyon euro istiyor. Beşiktaş da diyor ki kiralık alalım, satın alma opsiyonu koyalım. Yani beş milyon euro vermeyelim diyor. Bu manada pazarlıklar Ante Rebic için devam ediyor. Ama şöyle bir sorun var. Ante Rebic'i Wolfsburg ve Eintracht Frankfurt'ta istiyor. Bu sezon üç gol iki asisti var. Ee, söylediğim gibi bonservisine verilecek olan dört beş milyon euroyu eğer Beşiktaş gözden çıkartırsa Ante Rebic hemen Beşiktaş formasını giymeye hazır. Onu da özellikle söyleyelim. Ama Borini'nin henüz bir numarada daha önde olduğunu söyleyelim. Santrafor bölgesinde Beşiktaş'ın bir tasarrufu olmayacaktı. Ee, Aboubakar var. Ee, onun yanına e, işte Cenk Tosun var. Bir e, yerli santrafor daha düşünebiliriz demişlerdi. Hatta işte Halil Dervişoğlu ismi de gündeme gelmişti. Ama son e, sezon büyük çıkış yapan Umut Nayır e, gündeme geldi santraforda. Neden gündeme geldi? Hani daha net bir santrafor olarak. Sebebi de Cenk Tosun'un işte Eylül-Ekim aylarına kadar e, dönüşte sıkıntı, rota, yani daha doğrusu rotar yaşayacağını söylediğimiz için böyle bir durum var. Bu arada kamuoyuna yansıttığı için onu da söyleyeyim. Weghorst konusu sürekli yazılıyor, çiziliyor. Weghorst dönmek istiyor diye. Beşiktaş'ın şu anda Weghorst'la ilgili bir tasarrufu yok. Aboubakar'ı kullanacak. Cenk gelene kadar Umut Nayır onun bir anda ikamesi olacak. Cenk döndüğünde de zaten Beşiktaş'ın üç tane santraforu olacak. Evet, Beşiktaş'ın gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.